Herkese merhaba, Sametion Familya kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi handcam'le sizlere solo oynanış çekiyorum. Umarım şimdiden videoya like atıp kanalımıza da abone olursunuz ve iyi seyirler diliyorum. Ve direkt olarak Sinsi Santral'den başlayalım. İlk durak ya Sinsi Santral ya da Lekeli Liman ama biz Sinsi Santral'i seçiyoruz çünkü Lekeli'de robotlar var şu an. Robotlara karşı uğraşmak istemiyorum. Yani robotlar dediğim UFO var. UFO'lar arada beni alıp atıyor. Uğraşmak istemiyorum onlarla. O yüzden buraya atlamayı tercih ediyorum. Şu altta taktiksel var. Ona inelim. Adam iniyor. Hop kanka, Allah'a emanet. Allah'a emanet. Orada bir yanlış oynadım bence sen ama işimize yaradı. Nice nice nice. Çok iyi. Bunu bırak. Bunu al abi. Hop. Bir ver bir mini. Oo bu iyi. Oy, bu pump'ı gördük. Pump'ı gördük. Pump'ı alalım mavi. Nice. Mini de verdi. Uy beyler, bulut ne? Bulut ne? Mükemmel loot, mükemmel loot. Hemen burayı temizlememiz lazım. Rahat bir şekilde temizlememiz lazım bulutla. Çok easy. Bakalım ne yapabileceğiz. Silah sesi buradan geldi. Kankam. Kankam ne yaptın kankam ya? Nasılsın, iyi misin? Ah be kanka. Hemen avuk yapalım beyler. Orada bir aim'imiz kaçtı. Olabilir, olabilir, olabilir. Bunu da şarjörünü değiştirelim. Tamamdır. Big'i içirmedik adama. Bu çok iyiydi içirmememiz. Burada bir yerde biri daha var bence. Tamam, evet. Kanka ne yapıyorsun ya? Aga be, 4 canı var. Abi bu sniper çok güçlü. <laughs> Neyse beyler, diğer maçta görüşmek üzere. Evet beyler, ikinci maçımıza girdik ve beyler diyorum bu arada, beyler bayanlar yanlış anlamayın tabii ki de. Ve direkt çıktı çevreye atlayalım ilk durak olarak. O sniper'dan ölmezsek iyi valla. O sniper cidden çok güçlü. Bakalım ne zaman güçsüzleştirecekler. Yani kesinlikle güçsüzleştirecekler. Bundan eminim. Ama tabii ki de ne zaman, hangi gün, nasıl güçsüzleştirirler o da var. Ama bu böyle devam gitmez. Cidden çok güçlü bir sniper. Bakalım ne zaman ona bir update gelecek. Abi en kötü evi. Neyse, bura nasip oldu bize.
Aa, kanka ya. Kanka ya. Sen kimsin ki? Hemen bak tabancayı almış hemen aşağı inip beni pushluyor. Oo, seviye atladık. 38 oldu. Hemen silahını bulur bulmaz beni pushluyor. Kardeşim. Lobiye yolladım seni. Anlatabiliyor muyum yani? Bu kadarsın. Abi diyorum bu ev çok kötü bir ev ya. Bırak şu silahı. Evet. Buradan hemen gidiyoruz. <laughs> Silah yok. <laughs> Loot yok. Can yok daha doğrusu. Şu evi lootlayıp geri geleceğim. Eğer oradan tabii bütün aradığım şeyleri bulabilirsem. Nice medkit. Bana bir de bir mini verirsen diyecektim. Abi ya seviyorum ben bu oyunu ya cidden. Şöyle istediğim şeyleri veriyor ya. Bayılıyorum. Evet beyler, bayanlar, gördüğünüz gibi mat kastık bayağı buraya gelirken. 600 odunumuz var, 100 de taşımız var. Bayağı mat kastık. Pompalımız yok, bu kötü. Beni arıyor herhalde. Yo, bunlar savaşıyormuş. Kanka sen bir lazerimi yedin gibi sana da atayım bir tane aynısından ki eşit olsun. Seni öldüreyim, seni öldüreyim. Sen fazla oldun çünkü. Sen fight'tayken bana bakıyorsun. Seni öldüreyim, sen hak ettin. Eşit olsun diye ona da lazer atmıştık ama. Hop. O ölmeyi bir hak etti ya orada. Bana bakıyor ya, Allah Allah. Eşit olsun diye diğerine de lazer atacağız. Terbiyesiz bana mı dönüyor? Bana sıkıyor. O zaman ölmeyi hak ettin kardeşim yani. Bu kadar basit. Eşit bir fight yapmanız için ona da sıkmıştım ama ölmeyi tercih etti kardeşimiz. Biz de tabii ki de biri bir şey isterse her zaman yaparız. Sorun değil. Evet. Lootumuz güzel. Scar bulduk. Altın. Bu loot bayağı iyi bir loot. Yani bayağı bir şeyler yapabiliriz bu loot'ta diye düşünüyorum. Bereketli bataklıktan doğru alana gitmeyi düşünüyorum. Bereketli bataklıkta cam basıp, shield basıp şu an çünkü shield'ımız yok. Kankam ne yapıyorsun kankam? Kankam bana sıkmayı kes yoksa öldürürüm seni bak. Kes lan vurmayı bana. Dur beyler, dur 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 dur. Şöyle at şunu. Şunu da bir tane oraya. Şunu ver. Bas abi bunu. Oy, sniper yiyorduk beyler valla.
Crack. Kanka ne yapıyorsun kanka? Öyle gelirsen ölürsün ama. Öyle gelirsen ölürsün. Şimdi o sniper atan kardeşimiz nerede? O da gelsin hemen. Hemen gelsin. Hiç vakit kaybetmeyelim. He, oradan mı vurdun sen bana sniper'ı cidden? Cidden sen misin o sniper'lı olan bana sıkan? Ölmek istiyorsun herhalde kanka. Gel lan buraya, öleceksin. Öl. Öl lan. Hop kanka, senin ya geldiğin yollardan biz geri giriyoruz. Oho. Senin bildiğin taktikleri biz haydi haydi biliyoruz ya. Orayı açıp vuracağını sanki bilmiyorum. Dead bro. GG's. Bir mermisini değiştirelim. Hop. Burada bir yerde Biggie vardı. Tamam, iyi vurduk. Güzel bir hasar verdik ona. Burada bir yerde bir Biggie daha vardı. O Biggie'yi arıyorum şu an. Hayır ya, hayır ya. Abi çok büyük hata yaptım orada. Çok büyük hata yaptım. Bu çok iyiydi. Bu çok mantıklı. Çok mantıklı oynadık. Çok mantıklıydı. Nice.
Gel buraya. Nice man. <laughs> Çok güçlü ya bu UFO. Harbiden çok güçlü. Bakalım bunun UFO ne zaman güçsüzleştirilecek? Onu da çok merak ediyorum. Ona da çünkü bir şey yapmalar lazım. Ve pek canımız yok. Şunu açalım. Nice. Bu iyi oldu. İyiyiz. 8 killimiz var. Son 5 kişi kaldı. Bakalım maçı alabileceğiz mi? Ha, havada uçuyor. Oy! Aa, daha göremiyorum orayı. Eğimimizi görüyorsunuz. Eğimimiz cidden mükemmel. 10 point yerinde. Oradan gidip bir spas yapalım bence. Maçın sonlarına geldik. Önemli. Yani vurduğumuzda cidden güzel bir hasar verelim millete. 400 bu arada. 400 altın. Duyduk duyduk, sniper sesini duyduk da nereden sıktı o ya? Abi sniper yemek istemiyorum orada. O bizi gördü mü? Crack, nice nice nice. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Pompalım sıkmadı. Unlucky, unlucky, unlucky. Sorun değil. Unlucky. Cidden unlucky'nin unlucky'si. Pompalım sıkmadı bildiğiniz. Gördünüz zaten. Bastım da. Muhtemelen handcam'de belli oluyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü sıkma tuşuna bastım ama bunu çok uzağa attık sanki. Ya kanka fazla build'im yok. Yapma şunları ya. Fazla build'im yok kanka. Seninle build fight'e giremem. Ben niye bu adamın yerini görmüyorum? Demek ki hayda. Alana gitmemiz lazım. Şuradaki adam almam lazım ya. Heh. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyi yaptın onu. Yes! İşte bu, işte bu. Abi eğimim mükemmel değil mi? Kanka o loot benim. Bu videoda kaç defa kanka dedim acaba? Ben merak ediyorum şu an. Bir saysak mı acaba kaç defa kanka dedik diye?
No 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 no. GG's man. Oh be. Son bir kişi kaldı. Hadi bakayım. Şuradan bir yerden roket geldi. Evet. Aa, full box alamadık. Dur abi dur. Şu ağacı bir yok edeyim. Rahatça ne fightlaşalım. Nereye atıyorsun lan roketi? Deli. Oo, onu nasıl kaçırdım ya? Oho! 127. Nice man. Hop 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 hop. Edit hop edit hop. Dans dans. Dans edemedik. Hemen bir dans ediyoruz. Hemen bir dans. Nasıl ediliyordu lan? Dans etmek istiyorum. Dans et. Nice. Evet beyler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle basıyoruz. 11 kill. 11 kill aldık. Güzel bir maçtı bence. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.